Merhaba, Zorba TV'de Yemek Kültürü Köşesi'nde bugün Enver Apaydın ile birlikteyiz. Enver Bey'i ben uzun yıllardır restoran sektöründen tanıyorum. Kendisi Ankara'nın oldukça iyi mekanlarında işletme müdürlüğü yaptı. Ama mutfağa da çok hakimdir. Özellikle balık. Onu biz aslında balıklara fısıldayan adam olarak tanıyoruz.
Adam. <laughs> Evet, piyasada hareket anlaşırız.
Kendisiyle birkaç program yapacağız Zorba TV'de. Onun özellikle balık konusundaki, deniz ürünleri konusundaki deneyimlerinden yararlanacağız. Ama öncelikle ben sektöre nasıl başladığınızı öğrenmek istiyorum. Ne zaman başladınız? Nerelisiniz? Sizi nereden nerelere bu...
Nasıl esti, nasıl geldi diyorsunuz.
Evet, evet, aynen.
Evet, ben 1961 Ürgüp doğumluyum.
Hı hı.
Tabii orada biz yaşadıktan sonra bir müddet babamın işlerinden dolayı Ankara'ya yerleştik. Ankara'ya yerleşince ben lise ve ortaokulu Cumhuriyet Lisesi'ni ve ortaokulu Dikmen Ortaokulu'nu bitirdim.
Hı hı.
Daha sonra bu çalışma süre içerisinde Köroğlu Caddesi'nde bir restoranda başladım. O zaman yıl olarak 1981 yılında ihtilallerin olduğu <laughs> dönemlerde
Kaç yılıydı? 81'de. Evet, evet. Balık üzerine miydi yine?
balık pizza, kalamar, karides vardı.
Hı hı. Hı hı hı
O güzel bir, o zaman da tabii turist grupları geliyordu o restoranta.
hı hı.
Dışarıdan gruplar halinde gelip öğlenleri yiyorlardı. Turizm bölgelerini gezmeye gidiyorlardı. Ondan itibariyle bu mesleği tabii nasıl olduysa çok sevdim gerçekten.
Hı hı. Deniz ürününe merak nereden geldi?
Deniz ürünlerine şu şekilde ya baktım insanlar o hakikaten o dönemlerde bir cahil kısmı demeyeyim de özür dileyerek insanlara şey yapmayayım da balığı pek bilen yoktu o dönemlerde.
Evet, balığı bilen yoktu.
Mesela karidesi böcek diye yemiyorlardı ya. Benim bahsettiğim 81 o tabii 20-30 yıl oluyor neredeyse.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Yani balığı böcek diye yemiyorlardı. Mesela balıktan kan akmıyor diye, özür dilerim karidesi affedersiniz.
Karidesi. Hı hı.
Balığı da kan akmıyor diye yemiyorlardı.
Hı hı, hı.
Hani kan akmayan şey yenilmez kültürü de var bizim bu dini yönden.
Evet.
İnsanlar o şekilde ama ben dedim ki ya bu insanlara balığı sevdireceğim. Kendimi gerçekten balık kısmına adadım.
Hı hı, hı hı.
Ve bu şey olan kısımlara 4. Akşam Sanat Okulu var. Oraya kendimi kaydettirdim. Oraya devam gittim.
Mutfak üzerine bir eğitim mi aldınız?
Mutfak üzerine eğitim aldım.
Hı hı.
Ondan sonra oraya gidince orası da uygulamalı bir okuldu. Yani uyguluyorsunuz ve tadına bakılarak insan o jüri üyeleri falan böyle yemeğini yiyerek o yıllarda o şekilde şey yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Ve kendime bir sayfa kurdum. Sayfa kurduktan sonra internette insanlara biraz daha Balığın aktarmaya çalıştım. İşte bu şekilde hayatı devam et, tecrübelerimi aktarmaya çalıştım.
Tecrübelerinizi aktarmaya çalıştınız.
Çok da seviyorum insanlara balığın nasıl işte şey yapıldığını falan o şekilde.
Siz dediğim gibi uzun yıllardır Ankara'da, Ankara'nın çok iyi balıkçılarında görev yaptınız. Ben sizi genel olarak işletme müdürü olarak tanıdım pek çok yerde.
Evet, doğrudur, doğru.
Ama mutfak konusuna da çok hakim olduğunuz için oraya da müdahaleleriniz, dokunuşlarınız olmuştur diyelim.
Tabii müdahalem oluyor tabii ki. Dokunuşlarım oluyor.
Evet. Ben tecrübelerinizden faydalanmak adına dediğim gibi bu programdan birkaç tane daha yapmayı düşünüyorum sizinle müsaade ederseniz.
Teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki estağfurullah ne demek.
Şimdi hep merak ederim. Balık nasıl seçilir? Giderler bir bakarlar böyle falan hani nedir oradaki püf noktaları?
Şimdi püf noktaları şu şekilde. Bir taze balığı anlamak için üzerine zaten balık şişkin durduğundan dolayı parmağınızla basıyorsunuz.
Hı hı.
Eğer ki o balık tekrar yukarı doğru çıkıyorsa, gövdesindeki basmış olduğunuz yer düzelirse, eski haline gelirse taze olduğu anlaşılır.
Hı hı. Hı hı.
Süzgeçlerine bakıyorsunuz. Pembemsi böyle açık bir pembe olursa taze olduğu anlaşılıyor ama biraz daha koyu olduğu zaman bu bir hafta geçmiş oluyor.
Hı
Bunların bir özellikleri var balıkların zaten göz kısımlarından anlaşılıyor.
hı. Hı. Onu duymuştum.
Beyaz kısımları biraz daha kararmış olduğunda bayat olduğu anlaşılıyor zaten o şekilde. Ama taze oluşu o şekilde.
Hı hı.
En önemlisi parmağıyla basacaksınız. Eski haline alırsa bu balık düzdür. Şey temiz yani tazedir.
Taze balıktır.
Tabii tabii.
Anladım.
O şekilde anlaşılıyor. Ama insanların herkesin kendi ama benim yıllardır vermiş olduğum tecrübeye dayanarak bu şekilde taze olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Ama ben balığı şöyle uzaktan dahi görsem bu balık bir haftalık diye diyebiliyorum. Yani şöyle bakıldığım zaman bazı uzuvlarından anlaşılıyor.
Tabii tecrübelisiniz artık ama en azından hani bizler de böyle balık pazarlarına, marketlere gittiğimiz zaman nasıl seçebiliriz de püf noktası dediğiniz gibi o yüzgeçlerin pembeliği ve üzerine bastırdığımızda tekrar eski haline alması, bir de gözünün beyazlığı, değil mi?
Evet. Pembeli tabii ki de. Göz ha eski halini alması. Evet. Tabii insanlar anlamıyorlar zaten. Beyaz kısmı biraz daha eğer karardıysa zaten şimdi bunlar ya şimdi şu şekilde söyleyebilirim.
Beyaz kısmının kararmaya yüz tuttuysa bozuk, bayat.
Mesela bir balığı şokladığınız zaman ama tahta gibi şöyle vurduğunuz tahta gibi olan bir balık 3 yıl kalsın eridiği zaman aynı tazelikte kalıyor.
Hı hı.
Hücrelerini, denizdeki o şeylerini, deniz tadını kaybetmiyor yani. Aynı şekilde yine 3 yıl sonra o tabağa balığı yiyebiliyorsun. Ama dondurup da erittiyseniz bir ay içerisinde tekrar tekrar dondurmaya atarsanız olmuyor o zaman.
Hı hı.
O zaman o balık çürüyor.
Bu zaten bir sürü gıda için geçerli sanırım.
Olmuyor.
O soğuk zincirin kırılması zaten sıkıntılı bir durum yaratıyor.
Tabii tabii. Ha, sıkıntılı durum. Tabii canım. Yani tekrar yenise zaten zehirleme gibi bir şey olabilir.
Anladım.
Yani mesela şimdi erittik balığı o gün satılması gerekiyor. Ama tekrar şoka atarsanız o balıktan hayır beklememek gerekiyor.
Hı hı.
Yani o şekilde yapmak lazım.
Hı hı.
Peki şu anda Ekim ayının sonlarındayız. Bu ara yiyebileceğimiz balıklar hangileri?
Şimdi en güzel
Ya da deniz ürünlerinden var mı bir şeyler?
tabii ki en güzel şimdi ya zaten denizlerimizde de sıkıntı başladı. Bu seki seki avlamalardan dolayı insanlar bilinçsiz avlıyorlar.
Hmm.
Lagos tüketilme durumunda zaten bitmek üzere. Şimdi bu ayda en güzel yiyeceğimiz balık çinekop, sarı kanat.
Hı hı.
Zaten bu çinekop grubundan sonra büyüyor, lüfer oluyor. Lüferden sonra kofan oluyor ama en güzel yenecek balık bu dönemde sarı kanat ve çinekop.
Hı hı.
En lezzetli balık.
Peki nasıl pişirmeliyiz sarı kanatı?
Şimdi sarı kanat kendinden yağlı.
Benim de çok sevdiğim bir balıktır. O yüzden soruyorum özellikle.
Evet, çok güzel. Bir de sarı kanat çok yağlı, kendinden yağlı bir balıktır.
Evet, evet.
Onu fazla yağlamaya gerek kalmıyor.
Hı hı.
Çok az bir tuz. Tuz zaten fazla atarsanız balığın etini tekrar içine çekip gerdiriyor.
Hı hı.
O tadı kalmıyor. Çok az. Atıp hemen iç kısmını, kılçıklarını alıyorsunuz.
İç kısmına. Hı hı.
Çok az bir şey, bir tuz atıp ondan sonra una daldırıyorsunuz.
Hı hı.
Yağ yağdıktan sonra, özür dilerim, yağdan sonra una hemen kızarmış olan yağın içine atıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Hazır kızarmış olacak ama ya. Hele ızgarası daha da güzel olur.
Tabii.
Çünkü ızgara hiç yağ atmamanız gerekiyor. Çünkü kendi bir yağ balık. Onu da una falan daldırmadan direkt yağ daldırıp ondan sonra ızgaraya koyabiliyorsunuz. O şekilde daha iyi oluyor.
Yani kızartabiliriz.
Kızartılabilir. Tabii hazır çünkü ızgara kızarmış olduğu için cız diye kaldığı zaman eğer ki ızgara soğuk olursa balık yapışıyor.
Fırında da yapabiliriz.
Bu sefer ne oluyor?
Evet,
Eti orada kalıyor. <laughs> Şeyi derisiyle birlikte.
anladım. Yağın da ızgaranın da sıcak olması gerekiyor, ısınmış olması gerekiyor.
Hazır sıcak olması gerekiyor tabii. Mesela barbunda da öyledir. Barbun gerçi ızgarası iyi olmuyor da tavası güzel olur barbunun.
Hı hı.
Hazır olan, kızarmış olan yağın içerisine hemen mesela barbunu veya tekini hemen cız cız diye attığınızda o şekilde pişiyor ve çok lezzetli oluyor yani.
Hı hı.
Ama eğer kızarmamış yağ olursa ki soğuk yağ olursa yağ çekiyor barbun.
Tamam. Tabii, tabii.
O zaman bulandırıyor tabii.
Ya genel olarak kızartmalarda öyle bir sıkıntı oluyor ısınmamış yağda.
Oluyor. Hı hı. Bir de insan şöyle ya balık yiyince de içinizde bulantı olma oluyor ya.
Hı hı.
Bulantı olmaması için de zaten sonuçta helva yemek zorundasınız.
O şart mıdır? O bulantı bastırması için mi mideyi?
O şart evet kesinlikle tabii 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 mideyi bastırması için. Mesela bazı insanlar yer işte yağlı olur bulantmamasından dolayı kesin ama sütlü sütlü bir tatlı değil helva.
Hı hı.
Bildiğin soğuk helva olur sıcak helva olur ama bir tatlı yiyeceksin.
Hı hı.
Çok iyi oluyor o.
Anladım.
Tatlının üzerine şey balın üzerine kesinlikle bir tatlı yemek yok.
Meyve öneriyor musunuz?
Yok meyve değil. Meyve değil.
Değil, değil mi?
Yok.
Hani bazı balık restoranlarında meyve de gelir hani sonrasında tatlı yerine.
Meyve o rakı içtiğinizden dolayı hani rakı balık roka derler ya onu tümleşme acısıyla onu arada bir almak ama meyve pek şey değil balığın üzerine ama rakıyla gider tatlı özellikle helva.
Ona eşlikçi olarak belki. Tatlı diyorsunuz özellikle de helva. Ben fırınlanmışını çok severim mesela helvanın.
Ha, fırınlanmış evet o çok güzel oluyor.
Hı hı.
Onun yapılışını vereyim mi arzu ederseniz?
Verirseniz çok sevinirim.
<laughs> Şimdi tahin helvasını zaten rendeliyorsunuz.
Denerim evde.
Bildiğimiz tahin helvasını.
Neyi? Sahne. Tamam.
Üzerine tahin atıyorsunuz. Bir bardak çay bardağı.
Hı hı.
Süt, limon, pekmez. Bunları karıştırıyorsunuz zaten hepsini bir harmanlayıp bu şekilde.
Tamam.
Ama limon taze limon olacak. Onu 3-4 damla sıkılıyor.
Hı hı. Çok az. Tamam.
Konsantre limon olduğu zaman da o şeyi tadı bozuyor helvanın.
Hı hı.
Biraz daha acımsı oluyor. Ama o şekilde taze olunca daha tatlı oluyor.
Taze limondan birkaç damla koyuyoruz.
Tabii güvece döküyorsunuz. Güveci de fırına sürüyorsunuz. Zaten üzeri kızarıyor börek gibi.
Hı hı.
Ondan sonra çıkarmış oluyorsunuz. Onu yemek gerekiyor. Aslında en güzel o.
Evet.
<laughs> Şimdi canım çekti diyormuşum.
Evet, evet, aynen öyle oldu.
<laughs>
Bazen de şey gelir, irmik helvası gelir ya da dondurmalı irmik helvası gelir.
20 kere dondurmalı 20 kere o da çok yakışır tabii.
O da yakışır mı?
O da balığa gidiyor.
Tamam, güzel.
O da güzel olur. Yani bir tatlı ye dedim ya zaten irmik helvası olabilir. İşte tahin helvası ama tahin helvası bence daha makbul.
Tamam. Ya onu biliyoruz evet yıllardır zaten helva derler hep.
Daha makbul. Bir de şunu ben ilgimi çekiyor. Mesela insanlar balığı yiyorlar, derisini yemiyorlar. Aslında deride öyle bir fayda var ki inanın çok faydalı.
Faydalı olan kısım orası. Evet, evet.
Evet bence de. İnanın ekmeğin arasına koyun yani döner gibi yiyin.
Sırf onu bile yemek.
Niye derseniz bu yüzdeki böyle ne diyorlar akzemam diyor şöyle tüyleniyor.
Hı hı.
İsmi aklıma. O mesela ona çok iyi.
Ve cilt rahatsızlığına iyi geliyor diyorsunuz.
Cilt rahatsızlığına 10 numara. Yani ve ciltteki o hücreleri biraz daha canlandırıyor.
Hı hı.
Daha şey yapıyor. Mesela ne derler güzellik katıyor ama balığın derisini maalesef misafirlerimiz hep atı görüyorum evet.
Hı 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 hı. Genelde de atıldığını görüyorum. Evet. Evet.
Bakıyorum hep tabakta geri geliyor. Oysa ki yemeleri gerekiyor. Misafirlerimiz bunun bilincinde değil. Olsa zaten yerler de. O şekilde yemelerini de tavsiye ediyorum ben.
Hı hı.
Yani yıllardır vermiş olduğumuz tecrübeye dayanarak diyetisyen değilim ama konuşmalarımızda hep söylediğimde biliniyor zaten evet.
Tamam. Yok, bu biliniyor zaten evet. Tabii. Balığın derisi önemlidir. Hatta işte ben bazı balıkların kemiğinden çorba da yaparım. Böyle fener balığından yaparım.
Evet evet çorba tabii.
Mesela kırlangıç mı?
Kırlangıç. Tabii kırlangıç mesela kemik yoğun olan bir balıktır.
Kırlangıç balığının çorbası. Evet, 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 evet.
Onun kafası çok büyük, eti azdır.
Balık çorbası da o yüzden müthiş faydalıdır.
Fener çok güzel tabii. Mesela et kemikleri falan da haşlayın derler ya doktorlarımız çoğu överler işte suyunu saklayın yemekleri az az katın diye aşık gibi.
Hı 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 hı. Tabii tabii.
Mesela biz evde yapıyoruz. Kurban bayramları kesilmiş olan kemikleri artanları haşlarız.
Hı hı.
Sularını bir poşete koyup donduruyoruz şokta az az.
Tabii, aynen ben de kullanıyorum onu.
Eşim onu kullanıyor çorbalarda mevcut çok faydalı tabii canım.
Tabii müthiş faydalı bir şeydir bunlar da.
Organik sonra yani şey de değil. Ne derler ona?
Tabii gayet doğal.
Böyle doğal tabii.
Tabii yani bunun suni versiyonlarını yıllarca sattılar sonuçta bizlere.
Doğal o şekilde. Evet.
Ancak doğru olan bu şekilde yapılması.
Maalesef hormonlu şeyleri yiye yiye.
Biraz daha belki vakit alıcı, zahmetli olabilir ama sağlıklı ve doğru olan bu.
Ya hormonlu yıllardır insanlar yedire yedire tabii ki çok özür diliyorum GDO'lu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi konuyu hemen değiştirmek istemiyorum da. Mesela 13 yaşında bir kız çocuğunu görüyorsunuz. Sanki 20 yaşında gösteriyor.
Tabii GDO artı Ekstra takviye vitaminler.
Çünkü GDO'lu şeyleri kızcağız yiye yiye yazık ne yapsın yani. Bayağı gelişiyor vücut, evet ya. Yani bayağı insanlar.
O yüzden yeni nesil biraz daha kalıplı oldu.
Benim tavsiyem tabii ki gelen misafirlere de inanır mısınız haftanın 3 günü yiyebiliyorlarsa balık tüketsinler.
Evet, mevsiminde.
Çok faydalı. Şimdi sen niye kendi kilolu diyeceksin? <laughs> Beni siz tanıyorsunuz yıllardır. Ben aynı kilomdayım zaten oldu olası.
Ha, evet, evet, hiç değişmediniz.
Bir de ben gurme gibi tadımcı olduğum için ondan ya bunu abur cubur çok tükettiğimden dolayı kilomu almış bulunmaktayım.
Aha, aha. Biz sizi böyle tanıdık, böyle seviyoruz.
Oysa <laughs> evet hakikaten öyle.
<laughs> O yüzden hani bizim açımızdan hiç sorun yok.
Doğru diyorsunuz, evet. O şekilde oldu. Onun için tavsiye ediyorum insanlar haftanın 3 günü balık tüketsinler.
Hı hı, hı hı. Peki deniz mahsulleri için şu mevsim önerebileceğiniz bir şeyler var mıdır?
Deniz mahsulleri meze şeklinde değil mi?
Yok şey hani balık dışında deniz mahsulleri böyle ne yapılabilir?
Ha deniz mahsulleri tabii kalamar, karides.
Karidestir, kalamardır, istakozdur.
Mesela karides çok insana güç ve kuvvet veriyor.
Hı hı.
Karides çünkü şey bir kolesterol yükseltir bazı insanlarda şey olursa ama onu yediğiniz zaman yürümeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ama kilo aldırmaz.
Hı hı.
Karides çok faydalı bir, gerçekten çok faydalı bir balık.
Hı hı.
Diyeyim artık. Böcek türü bir şey ama çok faydalı.
Hı hı.
O diğer balıklardan o daha faydalıdır.
Hı hı.
Zaten 3 tane istavrit yendiği an, 3 adet istavrit yerseniz bir tane yok.
Karides.
Ha 3 tane karides yerseniz zaten bir levrek yemiş gibi oluyorsunuz.
Aha.
Yani vitamin olarak.
Oo, öyle bir farkı var.
O şekilde tabii tabii canım çok fark var.
Tamam.
Onun şeyi çok yüksek.
Bunu bilmiyordum.
Vitamin yüksek. Daha güzel.
Peki. Dediğim gibi sizinle bu sohbetlere gene inşallah devam edeceğiz.
Tabii ki inşallah çok teşekkür ederim.
Başka bilgiler de alacağız. Bugün taze balığın nasıl seçilmesi gerektiğini öğrendik.
Daha ileri günlerde pişirmeleri anlatırız insanlara.
Şu ara Ekim ayındayız.
<laughs>
Ne yenilebiliri öğrendik. Sarı kanat dedik ve çinekop dedik özellikle.
Evet. Çinekop tabii ki. Ha, bunlar sıralayabiliriz balık olarak ama en yenecek balık çinekop, sarı kanat en şimdi bu ayda yiyeceğimiz balık.
Hı hı.
Zaten barbun ve tekir sürekli bulunan bir balıktır.
Tabii.
O yüzden ama bu ayda yenecek balık odur yani. Ha kefal da var ama kefal suyun diplerinde yaşadığı için pislik yer. Onun lezzeti pek tadımlı olmuyor.
Evet, benim tercih ettiğim bir balık değildir.
Kiremite de yapsan, diğer soslarda katsan kefala fazla tat veremiyorsun.
Hı hı. Evet,
En güzel balık çinekop ve sarı kanat şu saatte yiyeceğimiz yani.
tamam. Harika.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim bu bilgiler için.
Sağ olun, ben çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Siz de hakkınızı helal edin.
Her zaman büyük bir keyifle.
Her zaman ben insanlara balığı aydınlatmak için yanınızdayım. Her soruları aydınlat, yani insanlar da sorsunlar, aydınlatalım, tartışalım.
Hı hı.
Neyse eğriyi doğruyu ben de öğrenmiş olurum.
Ben sizden daha sonraki bölümlerde daha farklı balık tarifleri alacağım.
<laughs> En güzel. <laughs> İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Yani yıllar içinde çeşitli restoranlarda siz bulunurken gördüğüm, yediğim, tattığım müthiş güzel deniz ürünleri vardı.
Evet, evet.
Ufak ufak o tariflerden de alacağım.
Ben natürel seviyorum. Mesela hiç yapmacık soya soslu bilmem neli şunu katmanı balığı bozuyor.
Hı hı. Ha, farklı usullerde evet.
Mesela Yunan kesimdeki Yunan kültürü, balık kültürü şu şekildedir. Mayonez de her şeye mayonez atıyorlar. Ay bir mayonez, mayonez, mayonez o ne ya?
Evet, evet.
Yağ zaten.
Yani şimdi deniz ürününün tadı ortadan kalkıyor.
Kaçıyor, kalkıyor. Ön safa çıkmıyor, mayonez çıkıyor. Zaten yediği zaman bakıyorsun balık yok ya burada diyorsun.
Hı hı.
Evet, onun için yine de beklerim her zaman.
Bambaşka bir şeye dönüşüyor en sonunda. Bizim sohbetimiz bitmez.
Sağ olun.
Saatlerce konuşabiliriz biz Enver Bey'le yemek üzerine.
Teşekkürler. Çok mersi.
Ama şimdilik bu bölümü burada bitiriyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mersi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çok mersi.
Hoşça kalın.
İyi bakın kendinize.
Siz de.
Çok sağ olun.